Taktım abi bak, buldum komple plastiği. Motor tamam. Komple her şey tamam. Oksijen sensörünü de değiştirdim. Termostat, mermostat hepsi. Salıncak rotulleri bozuk. Travers uçları bozuk. Orta viraj lastikleri. Alt kulak. Direksiyon körüğü. Rot başları. Ön balatalar. Diksler. Diksler de kötü abi. Bak amortisörler de patlak, takozları makozları ama onları ellemeyeceğiz. Onları bir dahaki tur. Çünkü onlar uzun süren işler. Arka amortisörler de aynı. Arka balatalar, diksler kalsın. Beşiği tornacıya götüreceğim abi.